Merhaba arkadaşlar, online kafa topunun beşinci bölümüyle daha karşınızda bulunuyorum. Ee, online kafa topunda normal oynayacağız. Yani beş yüz lira yaptığımda, gördüğünüz gibi yeterli para yok diyor. beş yüz lira yaptığımda bir amatör lig oynayacağım. Hemen şöyle kazanıp sanırım beş yüz lira olur. Tahminim Arda Turan, Arda Turan kapışıyor. Yeneyim şu herifi, görsün yani. İşte yersin. Arkadaşlar Arda Turan'a şapka almayı düşünüyorum. Yani sadece Arda Turan, başka bir şey almayacağım. Arda Turan'a şekil yapacağım. Çünkü Arda Turan bizim bir Türkiye'de bir Barcelona'ya gitmiş bir Arda Turan'ımızdır o. Bizi Türkiye'mizi temsil etti. Abi mal bu adam. Bu adam var ya, o kadar söylüyorum size. Akıl yok, mantık yok gerçekten. Abi şaşırttı adam. Neyse de benim arada bir ileri gitme, geri gitme şeyi bozuluyor. Ama ben maçları kazanmaya çalışıyorum ve kazanıyorum arkadaşlar. Çaba sarf edince kazanabilirim. Gıcık oluyorum yani, o kadar. Şu an mesela gidiyorum. Ha bak kendisi gidiyor şu an geriye. Adam zıplasaydı tutardı. Mantıklı oynuyoruz. Sanırım onun ayakkabısı bizden iyi. Abi çok güzel atak yaptık da. Taktik dur. Taktike gel be ya. Taklacılar. Son otuz saniye, yirmi sekiz saniye, evet. Yeneceğim ve size bir amatör lig oynayıp kazanacağım. Evet arkadaşlar, bu arada e, yani online kafa topunu daha çok videosunu gelmesini isterseniz yorumlarda yazın arkadaşlar. Yani yorum yazın, lütfen yazın. Ben sizin izlediğinizi kesinlikle biliyorum. Yani yazın arkadaşlar. Ne diyeyim? Evet, kazandık sanırım beş yüz liramızdan geçecek. Evet, beş yüz liramız. beş yüz on. Evet. Amatörü kazanırsak güzel olacak. İşte bizim için güzel olacak. Evet, amatöre tıkladık. Evet, yine başlıyoruz. Karşımıza bence aa, Ribery geldi. Ben Arda Turan gelir diye düşündüm.
Devam deyip maçı başlatalım arkadaşlar. Adam iyi oynuyordur. Adamda Ribery var. Usta sayılır. Abi bana şunu yapmayın ya. Yapmayın bana şunu ya. Gördüğünüz gibi oynamayı biliyorsan oynayacağım. Hile kullanmadan oyna abi. Başka bir şey istemiyorum. Taklaya gel. Bakın yedi. Dur dur bak bu ne yiyecek? Evet yiyecek. Dur. Aha vuramadı, yedi. Hayır biz yedik. Evet arkadaşlar şu an gecenin saat dördü. Yani sesim gelmiyor olabilir. Geliyordur kesinlikle. Evet. Arda Turan. Evet arkadaşlar ben Arda Turan'a başka bir şey almayacağım. Sadece Arda Turan'a şekil vereceğim. Ve şu andan itibaren Arda Turan'a şapka almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani başka hiçbir şey almayacağım. Anca alırsam bir Iron Man kafası, onu düşünüyordum. Tabi o kadar olursak. Yani zaten ben her zaman yani sizle oynuyorum. Azıcık canım sıkıldığında giriyorum, oynuyorum yani online kafa topunu. Öyle çok çok çoklar oynamıyorum. Evet. Evet. sekiz üç son on üç on iki on. Bekleyeceğim. Abi adamda akıl yok. Size o kadar söyleyeyim. Başka bir şey söylemeyeyim. Evet biliyordum böyle olacağını. Kazandık amatörü. Yine amatör oynayacağız. Şu ana kadar bir iki el falan daha oynayacağım. Evet abi oynayacağım. Evet şimdi inşallah yenilmem. Kampuro göreyim. İnşallah eziktir. Yani bizim seviyemizdeyse sevinirim. Abi yani niye sevinmeyeyim ki?
Adamla biz aynı seviyede olduğumuz güzel olur. Bence bu oynamayı biliyor da bizi heyecanlandırır. Tipe bak. Abi, taktiğe gel. Abi adamım helal. Onu yapacağını düşünmezdim o zaman da. Evet, vuramadı, gol olabilir. Taktiğe gel. Taktiğe gel. Taktiğe gel. Adam kullandı. Ben de hile kullanmayı sevmiyorum. Bence benim için kötü bir şey. Kendi kalesine atsaydı ya. Taktiğe gel. Taktiğe gel. Evet. iki bir oldu maç. Son otuz altı falan. Abi üç iki üç bir. Abi. Yenilmek de istemiyorum şu anda. Şu an hiç yenilmek istemiyorum arkadaşlar. Dua edin arkadaşlar. Yenilmem. Ben bir noob değilim. Ben bir noob değilim. Ben bir noob değilim. Evet yattım. Evet beş iki. Ben bir noob değilim. Ben bir noob değilim abi. Taklaya gel. Ben bir noob değilim. Ben bir noob değilim. Abi ya. on beş saniye dört saniye ne yapacağım? Bana bırak o kadar be. Yenildik be. Hiç beklemezdim böyle bir şey arkadaşlar. Evet, adam aldı parayı kaçıyor ya. Yazık ya. Paramız da dört yüz on oldu. Evet, bir sezon oynayalım hemen. Adam da çok iyi yalnız ha. Biz Arda Turan'ız yalnız. Türkiye'yi temsil ettik. Susacaksın. Bana şunu yapmayın. Bana şunu yapma abi. Adam resmen salak abi. Abi adam salak. Size o kadar söylerim. Mal. Bunlar hiçbir şey beklenmez. Bundan hiçbir şey beklenmez. Size o kadar söylüyorum arkadaşlar. Adamın yaptığını gördünüz. Top gol giriyordu ve büyük kaleyi kullandı onda. Evet arkadaşlar, mal adam.
İkisini de birden kullandı. Bir tane işe, işe yaramadı ama bir tanesi gol için işe yaradı sadece. Biz bunu yenilir miyiz ya? Yener mi? Herhalde biz bu kadar noob değiliz ya abi. dört dört oldu. Bitti bitti. Arkadaşlar ismim neden bu kadar saçma diye soruyorsanız ee, arkadaşlar <laughs> yani bütün denediğim isimler olmadı. Böyle atayım dedim, bir tane Ronald yaptım. Ronald e, dört yüz elli beş yapayım dedim. Ronald dört yüz elli beş yaptım. Bir baktım oldu. Allah'a da sevindik. Çok deli yani çok aklımda bir sürü isim vardı. Ama hiçbiri olmadı. Bazıları da kullanılmış. sekiz yedi son on beş saniye ben bunu yenilmek istemem. Taklaya gel, taklaya. Taklaya gel. Abi kendi kalemize gol attık. Abi kendi kalemize gol attık. Abi yenilmek istemiyorum. Yenilmek istemiyorum. Yenildik abi ya. Arkadaşlar özür dilerim. Evet arkadaşlar burada bitirelim. Abone olmayı, beğenmeyi ve kesinlikle like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.